Akseymen yoldaşımızın ölümünün onuncu yıl dönümünde onu anmak için bu toplantıyı düzenleyen Genel Ajans'ın Müdürü Ahmet Koçak ve kendi adıma hepinize hoş geldiniz diyorum. Ayaklarınıza sağlık. Toplantının başında sizleri Nihat'ın şahsında yitirdiğimiz tüm yoldaşlarımız için kısa bir saygı duruşuna davet ediyorum. Bizde kalan aziz anıları yüreklerimizi ısıtsın. Değerli, değerli yoldaşlar, önce toplantı için yaptığımız çağrını, geleceğini ve konuşacağını belirterek yanıtladığı halde bugün aramızda olmayan arkadaşlarımızın özürlerini iletmek istiyorum. Hayit Gürsever birdenbire bastıran özel işleri nedeniyle gelemedi. Bir mesaj yolladı bildiğiniz gibi. Oktay Etiman ise ağır bir solunum yolu enfeksiyonu hastalığı geçiriyor, gelemedi. İkisi de toplantıya başarı dileklerini ilettiler. Veysi Sarısözen sağlık nedeniyle, Erden Akbulut işleri nedeniyle yurt dışındalar. Çok istedikleri halde toplantıya gelemediklerini söylediler ve başarı dileklerini ilettiler. Burada Erden Akbulut'a çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kendisi hem görsel, TÜSTAV'ın arşivinde bulunan görsel malzemelerin kullanılması açısından bize çok yardımcı oldu. Hem de Nihat'ın altmışlı yılların sonunda TİP'in gençlik örgütü olan Sosyalist Gençlik Örgütü'nde birlikte çalıştığı ve benim çağırmayı akıl edemediğim diğer yoldaşlara ulaşmam için bana yol gösterdi. Aynı şekilde yetmişlerin başında İngiltere'deki gençlik örgütlerinde çalışan ve burada toplantıya çağırmak aklıma gelmeyen Müştak Müstecaplıoğlu, Ali Erten gibi yoldaşlara ulaşmama yardımcı oldu. İngiltere'den Ümran Beler yoldaşımız sağlık nedenleriyle toplantıya gelemedi. Ama uzunca bir mesaj yolladı. Bu mesajın tümü sizlere metin olarak dağıtıldı, bilmiyorum, herkes aldı herhalde. Ee, ama müsaade ederseniz onun mesajından iki paragrafı aktarayım. Nihat'ın liderlik özelliklerine değinirken onun duygusal yönünü şu hoş sözlerle belirtmiş Ümran. Aktarıyorum. Nihat yoldaş hiçbir şeyi az sevmez, az öfkelenmez, az kızmazdı. Bu duygularını hep on üstünden on olarak yaşardı. Herhangi bir konuda kendi hislerini saklamadığı için de çevresindekilerle duygusal bağ kurabilmek kolay ve tabii bir şeydi onun için. Bu nedenle kendinin doğruluğuna inandığı her şeyi birlikte çalıştıklarına aşkla, bilinçle, gerilimle, öfkeyle anlatırken yoldaşlarını dağıtır, toplar, tozlarını silkiler, ütüler ve düzenlerdi. Böyle aktarmış.
altmışlı yılların sonunda Türkiye İşçi Partisi Çankaya İlçe Başkanı olan Hasan Öztürk ağabeyimiz yakın zamanda kadar İstanbul'da yapılan bütün toplantılara çok güzel konuşması renk katardı. Bu toplantıya geleceğini umarak kendisini çağırdığında artık İstanbul dışına yerleştiğini ve sağlık nedenleriyle toplantıya katılamayacağını belirtti. Hepinize selam, saygı ve sevgilerini iletti. Yine altmışların sonunda Türkiye İşçi Partisi'de beraber çalıştığı, S G Ö'de beraber çalıştığı Halit Gülşener yoldaş artık yarı zamanlı Moskova yolcusu olduğu için e, <laughs> gelemedi. O da e, duygu dolu bir mesaj iletti sağ olsun. Yine hem e, Türkiye İşçi Partisi'nin o yıllarından hem de İngiltere Türkiye'li İlericiler Birliği'nin e, yurt dışındaki ilk çalışma yıllarında beraber çalıştıkları Atilla Aşut davet edildi. Fakat e, hemen mesaj verdi, gelemeyeceğini belirtti. Yine o e, Çankaya ilçenin ve S G Ö'nün genç kadrolarından uzun yıllarda T K P'de beraber çalıştıkları sevgili Sevinç Öztaş gelemeyeceğini belirtti. Ama kendisinin bana gelemeyeceğini belirtirken yazdığı mesajı toplantıya okumamı rica etti. Elinizdeki mesajlar kitapçığının arka yüzüne de bastık ama verilen söz sözdür. Müsaade ederseniz bu kısa mesajını okuyayım. İlk gençliğimin unutulmaz isimlerinden sevgili Nihat için gösterdiğiniz ilgi ve davet için çok teşekkür ediyorum. Eğer İstanbul'da yaşıyor olsaydım etkinliğe mutlaka katılırdım. Yola birlikte çıkmıştık. Sonraları çok da ters düştük. Tam da politikanın çirkin yüzünü her ikimizin kavradığı günlerde çekti gitti. Ölümünden birkaç gün önce Ankara-Londra arasında yaptığımız telefon görüşmesindeki sesini duyar gibiyim. Kardeşliğimiz, dostluğumuz, insan oluşumuza dair. Onun deyimiyle yaşadıklarımız eşeklikti. Nihat'la sohbet etmeyi, çatışmayı, birbirimize bağırıp çağırmayı çok ama çok özlüyorum. Biliyor musunuz, insanın her şeyden önce sağlam dostlara ihtiyacı var. İdeolojik yol arkadaşlarına değil. Nihat dost, dostluğumuzu tekrar tesis etmenin bilincine vardığımızda çekti gitti. İşte böyle. Size iyilik dileklerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın diyor on altı Kasım'da yazdığı mesajında. Sevinç Yoldaş ayrıca bana o çalışma grubundan, o yakın arkadaş çevresinden Şeyda Talu arkadaşımızın da e, mutlaka davet edilmesini belirterek benim bir hatadan dönmeme yardımcı oldu sağ olsun. Ne yazık ki toplantıya konuş, konuşmacı olarak katılmasında çağrı çıkarttığım bazı insanlarımızdan hiçbir yanıt alamadım. Bunların arasında en üzücü olanlar benim için Nabi Yağcı ve Melih, Merih Kutsal Akseymen'in hiç yanıt vermemiş olmalı.
Çıkardığım diğer, e, çağrı çıkardığım diğer yoldaşların hepsine ise erişemediğimi zannediyorum. Onun için hata bende zannediyorum. E-posta adresleri büyük bir ihtimalle değişmiş. Herkese ulaşamadım. Onlara ulaşamadığım için hepinizden de onlardan da özür dilerim. Bugün e, aramızda olan yoldaşlar arasında Nihat'ın o gençlik ekibinden birlikte çalıştığı Peyami Arar abimiz var. Er, hı?
Umur Coşkun var. Umur var.
Evet, şimdi onu şey yapacaktım. Umur da mesela benim unuttuklarımdan bir tanesiydi. Kusura bakmasın. O efsanevi ekibin katılımlarından bir tanesi Umur'du. Umur, senin sözün burada baki. İstediğin zaman konuşabilirsin, biliyorsun. Erdal Talu e, çağrılardan bir tanesiydi. Geleceğini bir şey olmazsa söylemişti. Göremiyorum kendisini, herhalde gelemedi. Ama Erdal Talu'nun önemli bir katkısı oldu. TÜSTAV'ın Sözlü Tarih Arşivine katkı olarak Nihat'la anılarını yazıya geçirdi. Ona yazdıklarına eleştiriler geldi, onları yanıtladı. Dolayısıyla bu e, birikimin yazılı olarak bir dahaki kuşaklara aktarılması açısından olumlu bir görev yaptı. Peyami abi de aynı şekilde TÜSTAV'daki bu çalışmaya katkı yapmıştı. Kendisi bugün bizlere seslenecek. Onun Nihat ile eski dostluğunun Nihat'ı ve Melih'i ne kadar etkilediğini ben tesadüfen şahit oldum. Yıllar sonra hapisten çıkıp yurt dışına çıktığında Peyami abi, Nihat'ın ve e, Melih'in nasıl heyecanlandıklarını, nasıl sevinç duyduklarını ve ilk fırsat onun yanına gidebilmek için nasıl çabaladıklarını beraber yanlarında bulunarak gördüm. Hatta Berlin'de kendisini beraberce ziyaret ettik. Söz alacak yoldaşlarımızın arasında Ulvi Oğuz var. Bildiğiniz gibi kendisi Zonguldak'tan Almanya'ya yerleşmiş bir işçi arkadaşımızdır, abimizdir. T K P'nin yetmiş üç atılımında yer almış bir yoldaşımızdır. Daha sonra T K P'nin yetmişli yıllardaki Marmara çalışmasında sorumlu görevler almıştır. Ben de onunla beraber çalışma onuruna erişmiş insanlardan bir tanesiyim. on iki Eylül tutukluklarından sonra yurt dışında bir dönem yeniden Nihat'la beraber çalışma olan olanağı bulmuştu. Onu da dinlemekten büyük onur duyacağız bu toplantıda. Fevzi Şolt yoldaş yetmişli yıllarda, yetmişli yılların içinde özellikle mühendis ve teknik elemanlar hareketindeki konumu nedeniyle T K P'nin kamuya açık ve görünen yüzü, yüzlerinden bir tanesiydi. Ve e, junta yıllarında yurt dışına çıktıktan sonra Nihat'la uzun yıllar yakın çalıştılar. Onun da bize aktaracaklarına çok seviniyorum. Daha genç kuşaktan e, Nihat ile yakın çalışmış, bugün Halkların Demokratik Kongresi Genel Meclisi üyesi olan Serap Akpınar yoldaş burada Ege bölgesinden. Eğer bize seslenmek isterse başımızın üstünde yeri var.
Toplantının e, önemli konuşmalarından, benim için önemli konuşmalarından bir tanesi e, Arif Mardin yoldaş yapacak. Kendisi İngiltere'de ve Fransa'da Nihat'la beraber uzun yıllar çalışmış bir yoldaşımızdır. Günümüzde Paris Komünü'nün Dostları Derneği'nin aktif çalışanlarından bir tanesidir. Hem Nihat'ı uzun yıllardır yakından tanımıştır, hem de onun siyasi görüşleri ve birlikte çalışma deneyi üzerine görüşlerini sunacak. Değerli yoldaşlar, bugün aramızda Dertli Divani Baba var. Alevi Bektaşi Hareketi'nin önemli temsilcilerinden bir tanesi. Dertli Divani Baba, e, dergahın halkın içine uzanan eli, onun görüşlerini taşıyan en önemli insanlardan bir tanesidir. Nihat'la böyle bir ilişki köprüsü, dostluk taşıyıcısı, dergahın dostluğunun taşıyıcısı olmuştur. Biliyorsunuz e, Nihat seksenlerin sonundan başlayarak Aleviliğin Türkiye toplumundaki önemini irdelemeye çalışmıştı. Bu araştırmaları Okunacak En Büyük Kitap İnsandır adlı kitabıyla taçlandı. Kapının önünde bu kitabın yeni baskısını göreceksiniz. Bu baskıda Alevilik üzerine yaptığı bütün konuşmalar ve e, özellikle konferanslarda metinlerini de ekledik. Biraz anı kitap, tekrar olmasına rağmen anı kitap şeklinde bir kitap oldu. Ama e, bu çalışmanın e, sürdürülmesi açısından Dertli Divani Baba'nın hayatında çok önemli bir rol olduğuna eminim Nihat'ın. Ayrıca iki e, arkadaşımız daha burada, yanlış hatırlamıyorsam. Berrin Sulari ve Aynur Aşaş aramızda Alevi sanatçılar. Toplantının sonunda bu arkadaşlarımız bizi nefesleyecekler. Kendileri de Nihat ile birlikte deneyimleri olan insanlardır. Özellikle Berrin'e her baktığımızda doksan üçte Sivas'ta katledilen Edibe Sulari'yi anımsamamak elde değildir. Değerli yoldaşlar, bir de ufak bir sunumumuz var. Sunum daha evvel Merih'in TÜSTAV'da hazırladığı e, Irmak gibi mektuplardaki kullanılmış olan arşiv malzemelerini kullanmaktadır daha çok, ama sonda e, seksenli ve doksanlı yıllardaki birkaç tane Nihat'ın renkli fotoğrafı vardır. Bunlardan bir tanesi, özellikle en sonuncusu, ölmeden önce sağlıktayken son çekilmiş resimlerinden bir tanesidir. Onun için ayrıca bir e, konuşma yapmaya işe gerek görmüyorum. Kendisi yeterince açıklayıcı olacaktır. O yüzden şimdi bence ilk başta Peyami abiye söz verelim.